Herkese merhaba arkadaşlar. Merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Among Us videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün siz birlikte Among Us oynuyoruz. Ya oda da full. Tamam, şu odaya gir. Bu oda full değil. Among Us oynuyoruz. Daha fazla Among Us gelmesi için bu videoya en az yirmi like atın artık ya. on like zor geliyor. Atarsınız siz. yirmi like atın bugün. on like'ın üzerinde olursa Among Us'ın devamı gelecek de odaya bir girebilsem. Heh, evet. Girdik hileli tabii ki de her zamanki gibi olduğu gibi. Her zaman olduğu ki gibi. Pembe oldum nedense. Imposter'ım be. Imposter. Baştan imposter'ım. Bu kadar basit. Evet. Sabotage. Kessene. Heh, kesti. Çok iyi. Çok iyi. Yes be. Şu anda kimse gelmedi. Allah lan gördü ya. Abi gördü. Üf abi o kadar noobum ki. Gördü. Kim yazdı? Uho. Blue mu? Bana yazmadı. Bana yazmadı oha. Ben skip atacağım. Oha. Kendime vermem ben. Of. Abi. Bir anda var ya o kadar noobum keşke öldüm dedim. Bir anda bastı. Ya ama belli olmaz ki ya bana attılarsa herkes oyu. Bakalım. Aa, yes. Yes. Wave gitti. Wave. Atlı adam biri bana verdi ama yani hala benden şüpheleri var. Lan U S'ye bastım. Sabotage. Sabotaj yapamıyoruz. Sonra sabotaj yapacağım. Gel abim. Kim basıyor lan? Ya beni eleyecekler ya. Kim yazdı?
Brown. Brown mu? Tamam. Yok lan. Ben nasıl şüphelen... Abi ya şeye verdim. <coughs> Abi basmayın hemen. Brown'a bas. Yani abi hemen. Allah biz herkese ele eleye gideceğiz ya da çıka çıka gidecek. Evet. Hala mor benden şüpheleniyor. Dot dot diye biri. Ay evet. Hala bir imposter. Basmayın artık ya. Sinir oldum. Allah Allah. Komünikasyon istiyor. Şurada elektrik keselim. Komünikasyon. Kesiyorum çünkü ben de altı iki üç kırk yedi. kırk yedi lan. Neyse. Kimse gitmiyor sabotaj. Ve victory! Victory aldım. Kimse sabotajı yapmadı çünkü. Ben de yapmaya çalışıyorum. Yes be. Yes. Turuncu kaptım. Kırmızı. İşte bu. Kırmızıyı kaptım. Neyse kırmızı da olur. Go start. Aha. Aşağı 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 aşağı. Başlıyor. Başlıyor. Hadi bir imposter. Aa, crewmate ne yapalım. Neyse bir turda crewmate oynayalım. Medbay'da iki görev var. İlk şunu yapacağım, bu çok zor çünkü. Start diyelim. Gelsin bakalım. kırk saniye mi bekleyeceğiz Allah'ım ya. Bu görev çok uzun ya. Bir saat. Bu görevden çıksam şimdi bir daha yapmak zorunda kalacağım. Oksay diye biri gitti. İki saat bu görevi bekliyorum ya. Hadi lan. Öf.
<coughs> Arkadaşlar bu zaman biraz hastayım. Görev bitmeden bastılar ya. Ben çıkacağım bu odadan. İnşallah şey vermez. Ve başka oyuna geçeriz. Vermedi. Ama iki saatte bunu mu arayacağım ya? O da mı arayacağım iki saat? Ara. Ara. Ne ara? O da ara. Başlatma lan. Aha tamam, çok güzel. Hadi. Yes. Kırmızıyı aldım be. Hadi bir imposter. Imposter. Ay kırmızı ya. Sinir oldum abi, çıkıyorum ben zaten. Ya bir kere imposter olduğumda hiç vermiyor. Aman. Imposter olmasam da oynayacağım artık yani. Beyaz olan. Aa tamam. Skinimiz bu olsun. Şapka seç. Aha. Het het het. Bu ne lan? Ay Noel Baba şeyini taktım. Imposter'ım. Imposter. Yes be. Tekrardan imposter. Kes abi. Elektrik kesemedim. Allah görevlere bak. Hop. O oraya gider. Oha. Hiç kimse raportlamıyor lan. White. Ben değilim. Ben değilim. Tamam. Benden şüphelenmiyorlar. Orange. Orange ben değilim. He. Öf, İngilizcem çok kötü. Abi. Mavi mi yazdı? Ha ha ha. Abi ya. Imposter gitti ya. Kazandılar. Püh.
Ne ballılar lan. Geliyorlar mı? Bu ne lan? <laughs> Başka ne alabilirim? Burada da kimse gelmiyor. Ben bu odadan çıkacağım. Impostor oluyormuşum lan. Lan. dokuz elli dört olmuş dakika. Öf. Pengik. Gık. Marvin. Marvin yalnız. <coughs> Yok lan, kırmızı renk hastalarıymış. Neyse o zaman polis oluruz. Şöyle polis şapkamızı da giyinelim. Polisim ben. Polisim polisim. Ha bu ne ya? Hızlandır biraz. Çete bak. Ya kırmızı ne ya? Lan abi. Sinir oldum ya. Evet, başka ne oyun ya işte ne oyunlar gelsin arkadaşlar, yorumlara yazmayı unutmayın. Sizin yorumlarınızı da harbi beğeniyorum. Abi bu görev gıcık oluyorum çünkü tabletten vurmak çok zor. İkili birden vurdum onu. Allah. Lan! Bir dahaki bölüm yorumlara yazın. Ne ne atayım? Video. Sık sık atmıyorum video. Neyse. Evet arkadaşlar. Video bu kadardı. İki kere impostor olduk. Bence çok ama yani değmez. Çünkü birinde kazandık, birinde kaybettik. Kazandığımızda da bir kill mi, iki kill mi ne aldım. Görüşürüz. Yorumlara yazmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.